Beşinci Kitap bir. Söküyor şafak. Yastıkta koşuştu kırmızı saçlar. Uyandı Halil'in karısı Ayşe. Açıldı beyaz yüzünde kocaman altın gözleri. Oda buz gibi soğuk, yatak sıcak ve kadın hapisteki erkeğini istiyor. Karşıda küçücük karyolada kızı Leyla, bu kış sabahına İskenderun'dan gelmiş bir yemiş gibi ve minicik kollarını, dizlerini büküp çenesine doğru dertop olmuş ve avuçları yumulu. Ana gördü uyuyan kızını, tekrar rahminin içinde duydu onu. Perdesiz pencereler, Ayşe çıktı yataktan. Kocasının evde kalan siyah uzun hırkasını aldı sırtına, mangalda yandı ateş, mavi çinko çaydanlıkta ıhlamur, dışarıda Üsküdar uyandı uykudan, ela gözleri mahmur. Çıplak beyaz ayakları mercan terliklerinde. Dışarıda semtin uyanışı, Ayşe hep böyle geliyor. Dün para geldi Halil'den. Bugün cevap yazılıyor. Şekerim on dört buçuk lirayı ve makbuzun kenarında hasret yazısını aldım. Teşekkür ederim. Fakat çok üzüldüm. Pek gücüme gidiyor benim için çalışman oralarda. Nefret ediyorum kendi kendimden. Dün İstanbul'a indim. Dönüşte ne tuhaf şeyler işittim vapurda. Hepsi paralarını dışarılara kaçırıyormuş. Hem de kimler? Milyonları varmış İsviçre, Amerika bankalarında. Memleketlerinden korkuyorlar demek. Demek kaçmakta akılları fikirleri. Paraları Hollanda'daymış bazılarının. Almanlar el koymuşlar. Ama sonra bizim efendilere Cemile olsun diye yollamışlar Amerika'ya. Almanya Amerika ile harp ediyor. Ama oradan oraya para gidiyor. Para vatansız. Paraya sahip olan vatanlı mı? Hem biraz da vaziyet şöyle gibi. Onlar paranın sahibi değil, para onların sahibi. Sonra bir şey daha duydum. Dehşetli sinirlendim. Sözde İsviçre'ye deyip Almanya'ya buğday yolluyormuşuz. İnsan eti yiyenlere, memleketimin buğdayını yedirenlerin Allah belasını versin. Bela okumakla bitmesin mektubum. Sana yeni odamın resmini yapayım. Bu senin görmediğin üçüncü evimizdir. Bu iskemle işte, bu masa, bu pencere. Şunlar saksıda kış çiçekleri. Bu koltuk içinde ben varım. Bu küçük bir karyola içinde Leyla uykuda. Şurası dolap gibi bir şey. Alabilirsem kömürlerimi koyarım. Bu gördüğün hem yük hem mutfak. Şu da senin dede mirası meşhur kütüphanen. Duvara iyi bak, resmin, altında benimkisi. Odam bu kadar geniş değil. Ya eşyaları küçük yaptım ya odam büyük kaçtı biraz. Biçimsiz oldu velhasıl. Karınız belki bir gün sahici bir ev yapar, artık erkeğe hapsedilmeyen bir ev ama resmini yapamaz. Mektubum bitti şekerim. Kızınız uyandı bana bakıyor. Ellerinizden öperim. Günlerden hangi gündeyiz diye düşündü Ayşe. Hatırladı on ikinci ay, ayın da on beşi. İmzasını attı ve mektuba tarih koymadan zarfı kapattı. Halil'e ayın otuz birinde ulaştı mektup. Akşamüstü Beethoven Hasan getirdi odasına. Mahzun da Halil bu sabah üçüncü koğuşta gusülhanede köylü bir mapus astı kendini. Yol parasından yatıyordu. Onlara tayın çıkmaz. Bu üçüncü yatışıydı vergi borcundan. Meydancı haber verdi. Ölüyü indirdiler kuşağının ucundan. Halil hatırlıyor, kısa boylu sessiz bir adamdı. Gelmedi bu sefer görüşmecisi filan dediler. Kaç kere yemeğe buyur ettik yemedi. Kimseciklere ağzını açıp bir cigara verin bile demedi. Acından öldü fakir.
Acından değil be dedi Asri Yusuf. Bilmiyorsun, onurlu adamdı, kahrından öldü. Mahzundu Halil. Ayşe'nin yazısını görünce unuttu mahzunluğunu. Beethoven Hasan bir parça alayla seyretti onu. Sordu sonra. Mektup yengeden değil mi? Evet, nereden bildin? Galiba üst üste iki defa okudunuz da hocam. İki değil, üç. Beethoven Hasan her nedense utandı bu karşılıktan. Değiştirdi sözü. Hocam bu gece yılbaşı ne yapacağız? Ben başgardiyana söyledim Hasan. Zaten içeride kumar oynayacak kendisi de. Biz toplanırız benim odada. Sen onlar yenilmeyecek senfonisini okursun. Ben bizim Celal'in Kuvayi Milliye destanını. Ressam Ali karikatürlerimizi yapar. Asri Yusuf'la İhsan Bey kızdırırlar bakkal seferi. Zeybek oynar Aydınlı Ömer, İlyas Kaptan, Lezginka. Beethoven Hasan kurnaz gülümsedi. Ben bir kiloluk rakı soktum içeri hocam, onu da içer miyiz? Neden içmeyelim, içeriz. Fakat o kadar parayı nasıl buldun? Parayla almadım hocam. İzmirli jandarma var ya, hani şu tütün işçisiymiş, o getirdi. Hocayla içersiniz dedi. Şişeyi Asri Yusuf'un dükkanına sakladık. Ali'nin de haberi var. Yalnız bakkal Sefer duymasın, idarenin ispiyonudur. Beethoven Hasan gitti. Tuhaf bir heyecana kapıldı Halil. Hatta her nedense biraz da utanıyordu. Ömründe ilk defa rakı içecekti hapiste. Çıkardı, hohladı, sildi gözlüklerini ve taktı tekrar. Okudu Ayşe'nin mektubunu bir kere daha. Doymadı. Eski mektupları aldı dosyadan, tarihsizdiler. Halil numara koymuştu hepsine. Ayşe'den on sekiz ayda gelen mektuplar. Dizdi mektupları iskambil falı açar gibi üstüne masanın. Sırayla alıp okudu. Bu Ayşe'ye doğru, geçmiş zamana doğru bir yolculuktu. bir. Bu mektubu yatakta hasta yazıyorum sana. Burada olsaydın bana ne iyi bakardın. Leyla bastı altısına. Yaşına göre zayıf. Uyutuyorum gündüzleri. Şimdi uyandırdım. Yanakları pembe pembe. Adeta büyük insanlarınki gibi ela gözleri. Farkında mısın? Yalnız gözlerimiz değişmiyor ve kalıyor hatırlaşmadan orada. İyi ve kötü çocukluğumuz. Babaya mektup yazıyorum Leyla dedim. Baba mı dedi, esnedi. Pek uyku sersem oluyor bu kız. Ev halkı selam eder. Leyla ve ben ellerinden öperiz. iki. İyileştim, buraları pek güzelleşti. Baharı, yemiş ağaçları en güzel şeyi toprağın. Hapishanede var mı? Oradakiler de buradakiler gibi bahar açarak senin dünyanı güzelleştirebiliyorlar mı? Leyla ile hep seni konuşuyoruz. Babam mektubu ne zaman alacak diye soruyor hep. Bu gece yatacağız, sonra alacak değil mi diyor. Peynirli pide yaptık, hatırladık seni, bahçede yedik. Babamız sizi özledik. Şimdi Leyla'nın bir sürü yaramazlığını söylediler. Onu bir temiz dövmek için mektubu kesiyorum. Geldi Leyla, azarladım, ağlamaya başladı. Dövemedim. Koca çınarın altına iskemleye oturttum. Bir de batan hırkası vardır, hiç sevmez, giydirdim onu da. Oturacak minicik burnuyla akşama kadar orada yap, yap yalnız. Şimdi sen fena halde acımışsındır. Ne yapalım fakat adam olması için böyle lazım babamız. Başım ağrıyor. En iyisi hiç çocuğu olmamak. Bunu diyemiyorum bir türlü. Seviyorum çocukları bütün eziyetleriyle.
on iki çocuğum olsaydı dünyanın en bahtiyarı ben olurdum. Düşün, birinin eksiği ötekinde tamam, kusurlu ayrı ayrı ama on ikisi birleşince mükemmel bir tek adam ve onun annesi ben. Hesap ettim, bugün tam sen içeri gireli üç sene oluyor ve ben ağabeyimin evindeyim iki senedir. Hapiste günler ağır geçer, seneler çabuk derdin. Hapiste insan olan için de öyle. Günler ağır, seneler çabuk. Ellerinden öperim kocacığım, babacığımız, ellerinizden öperiz. üç. Telaş kıyamet. Burada bir maskelemektir gidiyor. Herkes maskeliyor evini. Ben oturmuş masallar okuyorum. Leyla'ya değil kendine, kendime. Bir varmış bir yokmuş diye başlayan, gökten üç elma düştü, biri size, biri bana, biri de masalı okuyana diye biten güzel masallar. İyi günler, iyi günler. Onların geleceği yok diyenin ağzı kurusun. Dün yengemin odasında oturuyoruz, biri geldi. Cemile Hanım'ın dedi, evi dedi yanıyor. Fırladık, meğerse Şahin Paşaların eviymiş yanan. Çatısı henüz tutuşmuş, alevler çıkıyordu gittiğimiz zaman. İtfaiye geç geldi, hortumları yoktu. Hepsi tamam oluncaya kadar ev yandı. Üç itfaiye neferi düştü balkondan. Birisi ağırca yaralı, ikisi hafif. Bütün bunlar gözümün önünde oldu. Hayret ve çaresizlikle bunaldım. İçindekileri pek tanımam, ahbaplığım yok. Fakat evi tanırım yirmi seneden beri. Sanki yirmi yıllık bir dostumu kaybettim. Alevler karşımda gibi hala. Sonra düşün ki bugün bir ev, bir şehir, bir dost değil, dünya yanıyor. Şu bizim çizgili çizgili yüz yuvarlak şeyimiz tutuşmuş dönüyor karanlığın içinde. Bu işin resmini böyle yapıyorlar da hep gözümün önünde o. Radyo gazetesini dinledim dün akşam. Dayandı harp afet hudutumuza, çepçevre yangındır dört bir yanımız gibi bir söz. Aklımda bu söz şimdi. Şimdi öyle canlı bir şey ki yangın benim için. Şöyle bir yan gözle pencereden geceye baksam, göreceğim sanıyorum pencerede çepçevre bütün ağaçların tutuştuğunu. dört. Sevgilim, öyle tuhaf günler geçiriyorum ki anlatamam. Erkenden kalkıyorum, ortalığı toplamak, yemek pişirmek, dikiş dikmek filan derken gün tamam. Hiçbir yere gittiğim yok. Helecan içinde evde oturuyorum. Bugünler helecanlıyım pek. Yalnız ben değil, herkes de öyle ya. Oldukları yere sinerek, kulaklarını dikip bir şeyler dinleyen tavşanlara benziyorlar. Hani höt dese biri fırlayıp kaçacaklar bayır aşağı. Şekerim, o kadar inanıyorum ki sana, sana benzemek istiyorum. Doğru dürüst beş sene beraber yaşadık. Üst tarafını hapislerde geçirdin. Şikayet etmiyorum, hayatımız böyle de güzeldi. Nerede olursan ol, uzak yakın. İnsan senin iptilana tutulur. Sen zatısın iptilanın. Ne tuhaf söz, başında büyük babamın fesi, çenesinde kıranta, çember bir sakal ama söz benim. Görüyorsun ya ey canü tenim, ben böyle denir mi ama içimden geldi. Mektupla halimi arz etmesini bilmiyorum. Ağzımda sana söylenecek lakırdılar köpürüyor. Kalemi kağıdı bırak, yüz yüze gelip konuşmak seninle. Sesinin yanında sesimi duymak. Gözlerinden öperim, hayır ellerinden. Son mektuplarımda ellerinden öperim demiyorum galiba. Bak da yaz. İçim burkuldu. Nasıl olur da öyle demem? beş. Bir sürü dünya münasebetsizliğiyle uğraşıyorum. Hepsini alt etmeye ahdettim. Yine bekledim piyangoyu, çıkmadı. Yine alacağım, inat ettim. Hem de bak görürsün elli bin vuracak. Komşumuz Cemile Hanım her gün bana geliyor. Ama yalnız bana, biraz da anneme.
Bir saat oturur gider. Sen onu tanımazsın ama o seni seviyor, sen de onu sev. Ne harikulade kadın, güzel ela gözlerinde kuyruklu sürmeler, küçücük ağzı boyalı, yaşı altmışa yakın. Tansiyonu düşük, kalbi var. İşi gücü aklı fikri resim yapmak. Kızlığından beri yaparmış. Kocası ölünce on sene evvel mücevherlerini satıp Roma'ya gidiyor elli yaşında. Bereket versin ki satmamış buradaki evini. Yoksa dönüşünde acından ölecekmiş kadıncağız. Şimdi geçiniyor alt katı kiraya verip. Evi bir alem, püsküller, saçaklar, incik boncuklar. Sonra dağ taş resim, yağlı boya, pastel. Hepsi birbirinden güzel çıplak kadın resimleri. Bir iki erkek başı da yok değil. Ama onlar da peri padişahının oğlu. Sonra o ne tatlı yumuşak renkler, şarap tortusu, gül kurusu, yavru ağzı ve kar yağdıların, pembelerin çeşidi. Limon küfü, cam göbeği, zümrüt yeşil ve pırıl pırıl eflatun. Sabahtan akşama kadar haşır neşir boyalarıyla hatun. Burnunda gözlüğü, onu yalnız resim yaparken takar. Çünkü dehşetli nefreti var ihtiyarlığı hatırlatan şeylere. Gücenip küsüyor ihtiyarlığının ima edilmesine bile. İnsana düşman oluyor adeta. Ne diyordum? Burnunda gözlüğü, fırçalar dişlerinin arasında, kırmızı saplı beş kuruşluk küçük tutkal fırçaları. Çünkü ötekiler çok pahalıymış. Zaten tuvalini bile kendi yapıyor. Patiskayı tutkalla üstü beçleyip, ne diyordum? Dişlerinin arasında fırçalar ve sürmeli gözlerini kısıp süzerek. Kendini bir kere kaptırdı mı renklere, dünya yıkılsa farkında olmuyor. Nitekim farkında olmamış Şahin Paşaların evi yanarken. Ertesi gün bana, yazık göremedim resme dalmışım kızım dedi. Fakat yangın yerini gördüm demin, yangın yeri çirkin. Halbuki alevler güzeldir. Şarabinin, kızılın, turuncunun nüansları, biraz da gazel yaprağı hatta. İşte benim Cemile Hanım böyle şekerim. Hamiş, Cemile Hanım kedisi bizim civcivi kaptı. Leyla sana bunun resmini yaptı. Şimdi getirdi. O da zarfa konacakmış. Leyla'ya göre en mühim hadise bu. Belki hele şükür, belki ne yazık. İnsan oluyor kızımız artık. Ellerinden öperim. altı. Leyla uyuyor. Bugünlerde pek iyileşti. Fakat dün ağzında değnekle iskemleye çıkmış, düşmüş. Değnek battı damağına. Bu kadarla geçiştirdik. Gece yatakta benden gizli ağladı hep. Ölümden pek korkuyor. Ölür müyüm diye sorar hemen. Bu kız da bu ölüm korkusu neden? Hem anlatsana bana nasıl oluyor da çıldırmıyoruz öleceğimizi bildiğimiz halde. Yoksa ben ölmem gibi mi geliyor insana? Dayım söylüyor cephede herkes böyle düşünürmüş. Doğru mu? Yoksa ölmeye de mi alışıyoruz ihtiyarlamaya alıştığımız gibi? Bence bunun sebebi şu. Her birimizdeki kısalığına rağmen yaşamak daha kuvvetli ölümden. Burada herkes dışarılara gidiyor ama bizim gibi cesaretle oturanlar da var. Sana bir havadis. Dün İstanbul'a inmiş Cemile Hanım. Birden nerede halis İngiliz üstübeci varmış onu almak için. Çünkü beyaz boyasını kendi yapar ceviz yağıyla ezip üstübeci. Vapura bindim kızım diyor. Çıktım güverteye. Her taraf havai maviyle altın sarısı. Biraz gümüşüyle kül rengi de karışık. Gölgeler çok açık mor. Süzme bal gibi bir ışık.
Karşımda iki genç oturuyor. Biri bayan, biri bay. Bayan inadına çirkin, bay inadına güzel. O ne renkler, o ne ten, o ne saç. İnsan değil pastel. Bir de açık kestane bir pardüsü giymiş. Kumaş da galiba, ipekli biraz. O ne kıvrımlar, doyum olmaz. Sabrettim, sıktım dişimi. Nihayet dayanamadım, gözlüklerimi taktım burnuma. İlk önce yan gözle, sonra biraz daha, biraz daha cesaret derken kapıp koyverdim kendimi renklerine bayın. Ben böyle dalmış giderken tıraş yerindeki bir açık yeşile birdenbire kıyamet koptu kızım. Adeta saldırdı üstüme ağzı köpürmüş çirkin bayan. Yeryüzündeki bütün ölü renkler suratında kadının. Neler söylemiyor. Bay nişanlısıymış, ben deliymişim, polise verecekmiş beni, utanmaz azgın koca karı diyor. Etraftan gülüşüyorlar, bay ağzını açmıyor, kırıtıyor sadece. Erkek değil mi memnun? Şükür çok geçmeden vapur yanaştı, köprüye çıktık. Ne dersin bu işe kızım, karı kıskandı beni. İşte Cemile Hanım'ın başına gelenler. Dikkat ettim. Bugün gözlerinde kuyrukları biraz daha uzun sürmeler vardı ve karı kıskandı beni derken bahtiyardı. Halil kim bilir nasıl gülerdin. Sana geçen yıl hatta beş gün önce yazsaydım bu hikayeyi. Ama şimdi hiçbir şeye gülmek gelmiyor içimden. Benim de öyle. Bazen ayıp sayıyor gülmeyi insan. Bugün bin dokuz yüz kırk bir yılı yirmi yedi Haziran. yedi. Ben burada çok rahatsızım. Yazık ettim evimi kapadığıma. Ama ne yapabilirdim ki? Ağabeyim hep o eski bildiğin adam. Yengem hep o eski halinde. Tembel, kederli, kayıtsız. Mağrur ve zaman zaman dehşetle atak. Artık sabah on birde çıkıyor yataktan. Evin içinde bir hayalet gibi dolaştırıyor. Kansız sarışın güzelliğini. Şimdi daha iyi anlıyorum ki kabahat ağabeyimin. Bu kadına başka çeşit bir koca lazımdı. Kuvvetli, cesur, ağır bir erkek. Halbuki kısacık boyu, tombul kadın elleriyle zavallı ağabeyim, keyifli zamanlarında göbek atışları, kızınca saç saça baş başa dövüşmesi yengemle, sonra sevgi meselesi, yengemi sevmez mi ağabeyim, sever. Hatta maalesef bu sevgide bir çocuk içliliği bile vardır. Fakat her şeyin üstünde ağabeyimin kendi rahatı. Hem de ne tuhaf bir rahatlık. Derli toplu ev, temiz yemek, aydınlık bir sevgiyle filan alakası yok. Evin içini pislik götürüyor, darmadağın, hani boğulacağız, ben ortalığı toplamasam biraz. Sevgiye gelince malum ama anlıyorum ona göre rahatlık alıştığı şeylerin değişmemesi. Çünkü dehşetli korkak. Tüccarlığı da öyle. Hep alıştı küçük dalavereli işler, korkuyor büyüklerine girişmekten. Onu korkutan iflas yahut ceza ihtimali filan değil, bu gelmiyor aklına. Onu başkalık korkutuyor. Sonra dur şekerim, sana ağabeyimi çekiştiriyor muyum ne? Ben onu bütün kusurlarıyla severim. Kavga ederim benden başkası söylese bu sözleri, hatta seninle bile. Mamafi, ben burada hiç de rahat değilim. Kocacığım, dünya ile kessem de alakamı bir dağın tepesinde yaşasam yapamam değil mi? Sıkılırım herhalde. Hep aklımda fikrimde senin çıkman. Çık, bir hafta sonra ölmeye razıyım. Bu mektup burada kesildi, kaldı, bekledi iki gün.
Anla ne haldeyim. Yorgunluktan sinir gelmiş, bir sürü ilaç, pis kokulu bir şeyler. İçmem lazım, içerim. Sen çıkarsan eğer. Birbirimize neye mal olduğumuzu anladık bu sefer. Hiç kavga etmeyiz gibi geliyor bana artık. Yoksa yine eder miyiz dersin? Sana dehşetli ihtiyacım var. Bugünlerde çıksan bana ne büyük iyilik edersin. Şimdi bir mektubun daha geldi. Oturdum okudum. Bir güzel ağladım. Ben artık ağlıyorum. Senelerdir ağlamadan acı çekmeyi öğrenmiştim. Şimdi ağlıyorum yine. Bilmem neden. Beni ağlar görünce Leyla da ağladı. Anlaştık bu işte ana kız. Beraber ağlıyoruz. sekiz. Biliyorum senin on beş lira hikayesini. Kendi paltonun dikiş parasını bana göndermeye kalkıyorsun. Derhal diktir onu. Benim param var. Kazanıyorum dikiş filan dikip. Ankara'dan işleme perdeler ısmarladılar, yatak örtüleri. Beraber çalışıyoruz Cemile Hanım'la. Ben işliyorum, o da perdelere kocaman güller, menekşeler, kasım patıları yapıyor. Ayda kırk elli lira kazanıyoruz. Yarısı benim, yarısı onun. Hatta biraz para bile biriktirdim. Adeta zengin olacağım, alacaklarımız takıntıda kalmasa. Şimdi bunları bırak. Hitler altı haftada hepsini yenecek diyorlar. Zor yener eceli gelen köpek. Ümit yenilir miymiş? Mahpus karılarına, analarına sorsunlar bunu. Belki sendeler düşer gibi olur ama yenilmez. Mesela ben mahpusun karısı dehşetle acı çeker, hatta sarsılabilirim. Nitekim bugünlerde kötüye doğru gidiyorum. Dolu dizginem. Fakat imkanı yok, yenilmem. Sonra insanlığı düşün ve onun ümidini. dokuz. Öğrenip bildireyim diye bir sürü iş havale etmişsin. Hiçbirini yapmayacağım. Yeni bir şey öğrenmek istemiyorum. Sen öğren ve bildirme bana. Ben bugünlerde haberle değil, ümitle yaşamaya mecburum. Canım hiçbir iş görmek istemiyor. İçimde bir sabırsızlık, bir sıkıntı var. Bir şeyler bekliyorum ama bilmiyorum ne olduğunu. Bana öyle geliyor ki şimdi şimdi neredeyse kapı kendiliğinden açılıverecek ve o şey apansız içeri girecek. Yahut da yerimden kalkarak ayaklarımın ucuna basıp perdeyi aralık ediversem, pencerem ikinci katta olduğu halde göreceğim camın önünde ellerini onun, elleri varsa eğer. Yahut kendim de farkında değilim ama ben bir yolculuğa çıkmak üzereyim. Beni bir yerlere çağıracaklar. Masada bir başına bir kitap duruyor. Belki de onun altındadır o. Kitabın altına sığacak bir şey. Onu oraya kim koyabilir? Kitabı kaldırıp baksam mesele kalmayacak. Fakat kaldırmıyorum kitabı. Aklım kolumu tuttuğundan yahut da ezamı uzatmak için. İşte böyle şekerim. Hep içimden işte böyle demek geliyor. Ne tuhaf değil mi? Ellerinden öperim. on. İki gündür bahçede toprağın üzerinde kımıldamadan oturup kitap okuyorum. Kolumu kaldıracak halim yok. Cemile Hanım'daki kiracının çocuğu keman çalıyor. İlk geldiğim sene yeni başlamıştı kemana. Do, re, mi, fa, sol. Şimdi Çaykovski. O bu yıllar içinde bir iş yaptı demek. Ben ne yaptım peki? Yıllarım balıksız bir deniz gibi boş aktı ve akmakta. Ne için yaşıyorum? Bahçede annemin kasım patıları açmış renk renk. Seyrediyorum onları iki gündür. Kasım patılarını seyretmek, Ömer Rıza'nın tercümesi bir roman okumak ve komşunun kemanını dinlemek için yaşamak kafi mi? on bir. Kocacığım gözlerimi tavana dikerek upuzun sırt üstü yatmak, renkleri mümkün olduğu kadar silip, sesleri mümkün olduğu kadar yumuşatmak, buna dehşetli ihtiyacım var.
Sakin bir yerde beyaz bir oda, küçük bir karyola, hayır büyük bir karyola ve içinde ben uzanmışım. Sen başucumda oturup sessiz bekliyorsun beni. Daha bunun gibi bir sürü şeyler hep istirahata dair. Yağmur, çamur, üç gündür arıyorum Kartallı Kazım'ı, gitmiş. Sana çiroz gönderemedim, bitmiş. Elbiseni burada satmaya imkan yok. Herkes bir şeylerini satıyor. Ve zenginler bir şeyleri değil, apartman satın alıyor. on iki. Ah şekerim, ah şekerim. Cemile Hanım öldü. Ölürken yanında ben vardım, gitti. Öleceği aklıma gelmedi hiç. Bir otomobil nasıl durursa öyle durdu ve bitti. Duvarlarda kaldı şarabiler, havai maviler, altın sarıları. Ne tuhaf, son nefes derlerdi, anlamazdım. Şimdi ne demek olduğunu biliyorum. Her şeyi bırakıp bir daha dönmemek üzere hiçbir yere, hiçbir şeye birdenbire gidersin. Bu ölüm beni ayılttı. Sucuk pastırma geldi avukattan. Gönderiyorum sana da afiyetle yersin. on üç. Dayımın evinde bir odaya taşındım. otuz beş yaşındayım. Şaştın mı? Her beş senede bir büyürüm ben. Görürsün bak, yeni odamda yeni bir hayatım olacak. Şimdi yine eşya yerleştireceğim. Ne de çok eşyam varmış. Hepsi de bir tek odaya nasıl sığarmış, nasıl sığacak? Kitaba düştüm. Sabahtan akşama kadar okuyorum. Kitaplar akıllı, kitaplar aptal. Kitaplar büyük, kitaplar çocuk. Kitaplar en uzak, en güzel yolculuk. Fakat kısır, fakat sensiz. on dört. Saat yarım. Dayım radyoyu açtı, İngiltere'yi dinliyor. Rostov şehri kurtarılmış. Hatırlıyor musun? Leyla yedi aylıkken kuş palazı olmuştu. Geç kalmışız. Hemen ameliyat dedi doktor. Susuz bir balık gibi yavru ağzını açmış yatıyor. Ufacık boğazında koskocaman hırıltılar. Kollarında hareket yok. Yalnız tombul minik bacaklarını kımıldatıyor. Hatırladın ya babası, doktorun aletleri geldi mi gözünün önüne? O pırıldayan şey neşterdi değil mi? O ne kadar çok gazlı bez pamuk. Beni niçin dışarı çıkardınız? Ben buna nasıl razı oldum, nasıl? Bekledim kapının önünde tırnaklarımı yiyip muttasıl. Halbuki hiç de yaptığım iş değildir. Birdenbire sen açtın kapıyı, ıslaktı gözlerin. Doktor dokundu omzuma. Geçmiş olsun yenge dedi. Ve ancak altıncı gece Leyla mışıl mışıl uyuyor. Küçük bir dünya gibi nefes alıyordu. Gözlerimin içine bakıp doktor bir hayli bahtiyar, biraz mağrur. Eh kızını kurtardık yenge deyince birdenbire müthiş bir sevinç, sonra tuhaf bir kederle burkuldu içim. Öyle ya, düşün bir defa. En çok benim olan, benden olan bir şey kurtulmuştu benim en küçük bir yardımım olmadan. Benim çocuğum yeniden dünyaya gelmişti bensiz, benim dışımda. Ne dersin? Nasıl bir sebep olabilir? Şimdi bunu birdenbire hatırlayışımda. on beş. Evimin içinde ayağının sesini duymak istiyorum. İstiyorum ki kapımı çalasın, sana kendi elimle açayım kapımı. Fakat kunduralarını taşlıkta çıkar kuzum. Çamurluysalar terliklerin seni bekliyor zaten. Sana kendi elimle yemek pişirmek istiyorum. Kendi elimle kurmak soframızı. Yalnız bulaşığı yine eskisi gibi beraber yıkarız. Seninle aynı kitapları okumak istiyorum. Elbet yine anlatırsın bana anlamadığım yer olursa. Kendi elimle yıkamak istiyorum çamaşırlarını ve söküklerini dikmek.
Ve istiyorum ki kendi elimle alayım tozunu yazı masanın. Darmadağınıklığını bozmaya kıyamadan. Fakat artık sen de minderin üstünde unutmazsın yanar piponu ve külünü dökmezsin döşemeye. Çalıştığın yerde seninle yan yana çalışmak istiyorum. Dövüştüğün yerde yine yan yana dövüşmek. Ekonomik istiklal için ve ev işleri esirliğinden filan kurtulmak için değil. Burnunun dibinden ayrılmamak için. Ve nihayet en dehşetli hakkımı. Seninle aynı yastıkta uyumak istiyorum. Ve çocuk doğurmak sana en az daha iki tane. Ayşe'nin mektuplarını katlayıp yerine koydu Halil. Uzandı karyolaya sırt üstü, dört duvar taştan. Pencerede çırılçıplak demirler, beton soğuk. Senelerdir beton, taş, demir. Artık yumuşak bir kumaş, tahtası bol sıcak bir oda. Hatta tenteneli bir yastık hasreti. Gözlüklerinin altına çekildi Halil. Dışarıda akşam, dışarıda şehrin üstüne kar yağıyor lapa lapa.